Herkese merhabalar. Bugün de Kayseri yağlaması yapacağız.
Yarım su bardağı süt.
Hamur, hamuru, hamurunu
Malzemelerini sayıyorum. Hamurun malzemeleri. Yarım su bardağı süt. Bir su bardağı ılık su.
bu arada ilk defa yapıyoruz.
Yarım yarım iki tane istiridye mayası mı ne? Ondan vardı. Onları atayım.
Kuru maya işte.
Kuru maya, evet. Parça parça attım, kullandım. Onları atayım. Bir bu şey gelir herhalde ikisi beraber.
Hı hı. Tarifte şey ne kadar diyordu? Bir yemek kaşığı diyor.
Sonra bir çorba kaşığı da ayçiçek yağı atayım. Şöyle. Azıcıkları da ben atayım.
Ben bunu ayçiçek yağı atıldığını bilmiyordum mesela.
Ben de bilmiyorum. Şöyle bir karıştırayım mayayı.
Tuzunu attın mı?
Atacağım tuzunu, dur. Mayasıyla bir karıştırayım da. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ama ben iki tane tatlı kaşığı atacağım. Bir tatlı kaşığı gelir herhalde.
Ya çay kaşığı yani. İki çay kaşığı atıyor annem de.
Bir tatlı kaşığı diyordu şeyde.
Evet, tarifte bir tatlı kaşığı diyor.
Evet.
Tatlı kaşığımız yok evde. Ya
Sonra bunu tekrar bir karıştırayım.
birkaç tarife baktık, hemen hemen aynıydı.
Dört su bardağı da unum var burada. Şimdi şeyle yapıp yoğurmaya başlıyorum. Aldığı bir kadar.
Yavaş yavaş at istiyorsun.
Şeylerde de değişik oluyor ya bunlar.
İlk kez böyle tarifle yoğuruyorsun değil mi hamuru?
Evet. Hep kafama göre yoğuruyordum. Dört su bardağı geldi. O gelir herhalde.
<laughs> İçgüdülerine güvenen. <laughs>
Vallahi. Aa, tam geldi bak bakın.
Ben hep çok merak ediyordum bunu, biliyor musun?
Kayseri mantısı mı? Aman ne mantı yağlaması mantıya gitti.
Yağlaması.
Toparladım böyle. Şöyle kulak memesi yumuşaklığında. Dört su bardağı un gitti. Mayası gelene kadar beklesin. Bir saatte falan mı gelir artık? Bir saatte herhalde gelir. Değil mi?
Hı hı. Yağlamamızın harcını da yapmaya başladık. dört yüz gram kıyma, iki tane de soğan doğradım.
Bu hamurun şeyini, yumaklarını yapıyorum.
Yap yap. Böyle biberlerini de ekledim. İki tane biber vardı.
Şöyle,
Bir tane çarlıston, biri de sivri biber.
şöyle hamurum da kabarmış. Kaç tane olacak bakalım. Şöyle üç.
Çok mu olacak?
Küçük ama bunlar ya. Şöyle ideal. Ay, şunlar çok küçük. Şöyle. Tam beş on tane olur. beş beş olursa.
Hepsi yeter. Üç kişiyiz zaten.
Hmm. on bir tane oldu benim yumak. Bir tanesi büyük oldu galiba da. Hepsi.
Hangisi büyük oldu? Hepsi aynı gibi duruyor.
Hepsi aynı gibi mi? Bir elime büyük geldi şöyle yumak yaparken de. Olsun ya. on bir kat şey olur. Kat olur bizimki de.
Hı hı.
Biraz ben de yavaş yavaş açmaya başlayayım Fatma Nur.
Tamam. Bir yandan pişiririm ben.
Oklavamı alayım da. Tamam, oklavamı alayım.
İnceliği normal lavaş inceliğinde olacak değil mi?
Aynen. Ben de ilk defa yapıyorum da. Bakalım öyle olacak herhalde, öyle görünüyor. Bakıp göreceğiz Fatma Nurcuğum. İlk defa yapıyorum.
Şepit de diyorlar değil mi? Biz de şepit diyoruz gerçi.
Evet, lavaş diyorlar, şepit diyorlar.
Ama biz küçükken şepit derdik sanki la lavaş değil de değil mi?
Hmm. Ekmekle yapıyordum da tavada yiyordum da belki o yüzden.
Şey şepit yağlaması da diyorlarmış.
Büyüklüğü de fazla büyük olmasın bence. Evet. Fazla da büyütmeyeyim değil mi? Şu tabağımı çıkarayım da bir ölçeyim de.
Hı hı. İki tane de domates rendeledik.
Ay biraz büyük oldu bu.
Büyük mü oldu?
Hmm. Ha, pişirince küçülür ama bu ya. Değil mi?
Hı hı. Domatesleri de pişti. İçine iki diş de sarımsak rendeledim. Bir yemek kaşığı da salça ekledim. Tuzunu, baharatını attım zaten. Pul biberle karabiber attım sadece.
Böyle pişmiş.
Salçayı alıyorum dolaba.
Hı hı. Salçasını da kavurduk. Şimdi içine bir buçuk su bardağı su ekleyeceğiz. İstiyorsan suyuna bakarak ekle.
Tamam, şöyle bir buçuk bardak yapayım.
Bizim kıymamız tam dört yüz gram değildi. Ama üç yüz elli vardır herhalde.
Aynen. Şu beş dakika falan da kaynayacak ya Fatma.
Hı hı.
Onun için biraz şunu da atmak istiyorum.
Ha, at istiyorsan.
Çok mu su olur?
beş dakikada kaynayacak, biraz çeker zaten.
Çeker zaten, tamam. Bir buçuk bardak da suyumuzu attık. Maydanoz doğrayalım mı içine?
Olur. İçine, içine mi? Hı, olur olur.
Şuna evet. Şu çaydanlığımızı da şöyle bırakayım da.
Piştikten sonra içine böyle maydanoz doğradık. Şimdi yapmaya başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir tam geldi tabağımıza da. Şöyle koyuyoruz. Biraz şu taraf bir şey geldi ama.
Katlarını böyle böyle çıkacağız şimdi.
Bir kat daha çıkalım, sonra şey yaparız.
Tamam. Büyük mü olmuş şeyler biraz?
Hı, büyük olmuş yok biraz.
Başka tabağa koyacaktık da ona hiç sığmazdı vallahi.
Aynen. Şey ya abin şeyler ancak
Ay şey sıçradı.
büyük şey olmadığı için. Ha, böyle böyle katlarımızı çıkalım. Bitince gösterelim tekrar, değil mi Fatma Nur?
Hı hı. Böyle yağlamamız da bu şekilde oldu. Yoğurdumuzu da koyduk. Yanında da şehriye çorbamız var.
Şöyle keseyim.
Salata yaptık, kavun koyduk, üzüm koyduk. <laughs> Şey tabaktan taşıyor <laughs> birazcık.
Ya tabağımız küçük de o yüzden. Şöyle keseyim. Biraz küçük kestim ama.
Olsun, bir şey olmaz.
Şey kenarlı olmasaydı tabak iyiydi de bu tabak müsaitti.
Hı. Aynen. Bir de diğer tabaklar küçük gelirdi.
Evet. Şu salata koyduğumuz tabağa koysaydık olmazdı bence.
Şimdi biz akşam yemeğimizi yiyelim. Bize afiyet olsun.
Günaydın arkadaşlar. Biz yine kızımla kahvaltı hazırlığına başladık. Salçalı yumurta yapacağım bu sefer. Tereyağımı erittim. Tereyağın kokusu da çok keskin Fatma Nur. Has tereyağı herhalde değil mi?
Değil mi bu? Bir kere aldığım tereyağı bu kadar kokmuyordu.
Aynen. Bir de şey kopuk kopuk oluyor işte. Ondan herhalde.
Tereyağını da dışarıya koymuş, su dolmuş.
Onun için de çok ağır olmasın diye biraz da margarin attım içine. Çok keskin bir kokusu var. Kahvaltı yapacağım bak.
Sen zaten niye metallerle iş yapıyorsun anlamış değilim.
Alışkanlık olmuş, ben unutmuşum bunu. Ha bak iyi oldu böyle. Çatalla çıt çıt şey yapacaktım. Sizler hiç denediniz mi salçalı yumurtayı bilemem de. Biz seviyoruz.
Çemenli yumurta da güzel oluyor.
Evet. Biz yumurtanın her halini denedik herhalde ama azıcık da tuz atayım.
Ha. Yo, pekmezli yumurta falan da yapıyorlar
Pekmezli yumurta ben onları hiç bilmiyorum. Biz lan oğlum tatlı yumurta yenir mi? Pekmez tatlı yapar bence.
Bilmiyorum vallahi.
Şey pişirip üstüne falan mı döküyorlar?
Bazıları öyle yapıyor.
İki tane yumurtamı da çırptım şöyle. Şimdi pişireyim.
Ben de böyle kahvaltılıkları hazırlıyorum.
Ben yumurtayı iyice pişirmeyince yiyemiyorum ya.
Ben de
İyice pişireceğiz ondan sonra.
bazıları böyle yumurtanın beyazını pişirmiyor da şey yapıyor ya, biraz çok yumuşak mı diyeyim
Hmm, ben yiyemiyorum ki öyle. Böyle çırpacağım, şey yapacağım, öyle yiyeceğim yani. Kimisi bir sürü yağ koyuyor, içine döküyor. Sarısını pişirmiyorlar. Değişik değişik yapıyorlar vallahi. Ben sevmiyorum.
Sarısını şey yapmadan yerim de göz yumurta halinde şey yap.
Ben yiyemiyorum. Hmm. Ya rahmetli baban yiyordu da ben yiyemiyorum ya. Ben kendime böyle pişiriyordum, ona şeyle. Şöyle. Üzerine pul biber atayım. Yeter bu kadar. Karabiberle pul biber atacağım. Hmm, biraz da pul biber atayım. Şöyle içine koyayım da elimle atayım bari. Kaşığını yıkayayım diye çıkardıydım.
Çayımız da tamam. Böyle pişirdim.
Kahvaltımızı da böyle hazırladık. Salçalı yumurtam, salatalık, domates, peynir, zeytin.
Çayımızı da dolduralım.
Bir de böyle biber közledik. Yeşillik çıkardık. Bir de yanına çay koyacağız. Bize afiyet olsun. Biz alışverişten geldik. Hem manav alışveriş yaptık hem de A yüz bir'den birkaç bir şey aldık.
Onları gösterelim bakalım. Şey biber aldık sabah kahvaltılarında güzel olur kıl biber.
Kıl biber.
Sonra domates aldım biraz.
Evet, vazgeçilmez.
Evet, sabah kahvaltılarında iyi oluyor ya.
<laughs>
Patlıcan aldım küçük küçük, çok güzeldi. Vallahi şey karnıyarık yapacağım.
Görünce direkt dedi zaten karnıyarık diye.
Aynen. Dolma biber aldım. Artan yanında dolma biberinden patlıcan şey yaparım dolması. Burada köy biber mi diyorlar buna?
Köy biberi.
Adını da ilk başta bir şey daha da bilmiyorum.
Evde Charleston vardı da köy biberi de aldık.
Evet. Evet. Bu da armut mu dedi abim buna?
Bilmiyorum ki vallahi ne oldu.
Elma gibi ama neyse bilmiyorum, armut dedi abi. Şey ya oğlum ama manavcı öyle dedi.
Abim bana bir şey de abim bana bir şey demedi. <laughs>
Ben sordum da elma mı değil de baksana değişik bir şey. Elma gibi ama armutmuş.
Sanki bir görmüş gibiyim bunu.
Armut dedi, bilmiyorum valla. Tadına bakacağız, bak tadına bakalım diye almış. Burada yeşilliklerimiz var. Nane ile şey, nane de çıkmıyor.
Tere yok burada hiç. Ben çok şaşırdım.
Aynen.
Tere neden yok anlamadım.
Burada bir, bir de şey ıspanak aldım. Yarım kilo mu iki yüz elli gram mı gelir az. Burada patatesimiz var. Sonra burada erik aldı oğlum, kızım şöyle. Görünüyor mu Fatma?
Görünüyor bana.
Sonra limon aldık. Geçen gün şeyden aldım. Başka bir manavdan aldım.
Çok kötü ya.
Manavdan mı aldıydık be?
Yok, ben Getir'den söyledim.
Ha getirden getirdiydik evet. Al geldiydi. Ana acı.
Çok kötüydü o ya.
Geçen gün A yüz bire girdim baktım oradakiler de hani yeşil yeşil değişik bir şeydi yani. Bak bunları görünce iyi bunlar. Sonra manavı gösterelim ondan sonra şeyi. Nektar aldık biraz. Sonra muz aldık.
Ve muz.
Şimdi de A yüz bir alışverişimizi gösterelim. Yoğurt aldım. Sonra oğlum o kardeşiyle ikisine şey almış. Meyveyle yoğurt yemek için. Zaten yemek içindir onlar da.
Evet.
Margarin aldım. Bir şeylere kullanırım. Burada işte şeylerimiz var.
Yine evet.
Devamlı çayın yanına yiyoruz. Kuru meyvelerimiz var. Şöyle. Sonra kavrulmamış fındık. Ceviz içi. Bunu da aldım ama bayağı kaç liraydı? yüz seksen dokuz liraymış.
Evet.
Alışverişimiz bu kadardı. Bize afiyet olsun.
Biz akşam yemeğimizi hazırladık. Böyle yoğurt çorbamız var.
Bir de dolmamız var.
Açayım dolmanın ağzını. Biber patlıcan karışık. Yanlarına da patates koydum dolmanın.
Güzel oluyor bence.
Yan yapmasın diye de.
<laughs> Yo, patates de güzel oluyor içinde, ben seviyorum.
Hmm.
Böyle valla hızlı bir akşam yemeği yaptık. Soframızı da şöyle göstereyim. Salatamız var, üzüm var, kavun var. Çorbamız var, dolmamız var.
Meyve suyu koyarız.
Hı hı. Bize afiyet olsun. Biz yemeğimizi yedik. Böyle bulaşığımızı da yıkadık. Böyle çay içeceğiz. Yine kuru yemiş, kuru kayısı falan çıkardık. Videoyu da burada sonlandıralım. Umarım sıkılmadan beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımıza abone ol- olursanız çok mutlu oluruz. Yorum ve beğeni bırakmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.